Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda oyunda 86.yiz ve sıralamaya girdik abi. Herkese selam arkadaşlar, ben Burak ve bugün ünlü YouTuber'ın yaptığı lavdan kaçarak brainrot kurtarma oyununu oynuyoruz. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi abi yerlerde lav oluyor ve lavlara değmeden abi buradaki brainrotları kurtarmaya çalışıyorsunuz. Ve bu oyunun yapımcısı milyonlarca aboneye sahip olan Kaylus arkadaşlar. Zaten Kaylus'u muhtemelen aranızda herkes tanıyordur. Ve biz de onun oyununu oynayacağız şu anda arkadaşlar. Eğer ki bu tarz videonun devamını istiyorsanız aşağıdan güzel bir like sayısı atarak ve yorumlarda belirterek devamını getirebilirsiniz. Onun dışında açıklama kısmına Minecraft kanalımı bırakıyorum. Orada bakarsanız çok sevinirim ve bugün yeni video gelecek oraya da. Evet, şimdi hemen gidelim bakalım. Şurada brainrotları kurtarmaya başlayalım abi. Yerlerde bu arada lav var. Lavlara değmememiz gerekiyor. Şurada bir tane Diamond Trippy Troppi gördüm diyecektim. Gözümün önünde silindi abi. Neyse, gidip başkasını kurtaracağız o zaman. Burada bir tane Golden Trippy Troppi var abi. Hemen bunu alalım. Yerler lav olacak ama şu anda gidemem. Görmüş olduğunuz gibi şu anda yerlerin hepsi lav arkadaşlar. Yani buraya düşerseniz ölüyorsunuz direkt. Evet, lav şu anda indi. Hemen şöyle götürelim bakalım Trippy Troppi'mizi abi. Bu videoda bu oyunu olabildiğince bitirmeye çalışacağım bu arada. Sıralamaya falan da bakacağım. Belki sıralamaya da girebiliriz. Şöyle hemen serisinden base'imize koyalım bunu ve 5 dolar para veriyormuş saniyede ve upgrade mantığı bu oyunda da var bu arada. Şu upgrade mantığını ben seviyorum bu arada. O yüzden harbiden güzel oluyor. Ve bu oyunda arkadaşlar normalden farklı olarak jump gücünüz var. Yani zıplama gücünüz var arkadaşlar. Sağ tarafta görüyorsunuz zaten. Benim şu anda 0 jump'ım var. Bunu da upgrade'lememiz lazım. Çünkü daha fazla yükseğe zıplamamız lazım arkadaşlar. Baksanıza şu anda zaten ufaktan zıplayabiliyoruz. Yani neredeyse hiç zıplayamıyoruz gibi bir şey. Oo, bizim takipçim bana Tim Cheese verdi bu arada. 60 veriyor saniyede. Güzel abi. Hemen bunu da koyalım bakalım buraya serisinden. Tamam, güzel abi. Bunlar bize bol bol para getirecek zaten. Şu anlık güzelce kasılalım. Bu arada ufaktan shop'u da incelemek istiyorum ben. Shop'ta belki güzel bir şey vardır diyecektim. Starter Pack diye bir şey var burada. 200 Robux alınıyor. 100.000 parayla başlıyor. Ve 20 speed'ini arttırıyormuş abi. Güzel. Bunu alabiliriz bu arada. O şimdilik kalsın. 2x para 99 Robux. VIP'de 149 Robux'muş. Belki alabiliriz onları da. Ama ilk başta kendim ufaktan bir gelişmek istiyorum abi. Şuradan kendime bir hız aldım. Aa, rebirth atmamı istiyor şu an. Ama rebirth atamıyorum çünkü 41 hız istiyormuş rebirth için. Sadece gösterdi yani, unutmam abında. Tamam, şu anda kendime birazcık hız aldım. Jump gücümü nereden arttırıyorum bu arada ben? He, jump gücü arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şu anda rebirth attığınız zaman daha yükseğe zıplayabiliyor musunuz? Güzel abi. Oo, Celestial spamlandı. Bir dakika, indekste peki en iyisi mi Celestial? Mythic var, Secret var ve Celestial en iyisiymiş arkadaşlar. Evet, Celestial'ler şu anda en iyisi. Oha, kocaman bir lav çıktı oğlum, bu ne? Arkadaşlar kocaman lav çıktı. Ben orada nasıl kaçacağım oğlum? Oha, çok fazlaymış o. Bu arada burada Lucky Block diye bir şey var. Lucky Block, aa, eventmiş. Yeni geliyor arkadaşlar. Bu arada Most Speed'e baktım, 4K hızı olan var. Peki en düşük hıza sahip olan kişi kim? Belki sıralamaya girebiliriz bu arada. Bir bakayım şöyle hemen. Evet, ortalama 250 hıza ulaşmamız gerekiyor sıralamaya girebilmek için sadece, bilginiz olsun. Yani inşallah girebiliriz abi. Şuradan hemen paramızı harcayalım bakalım. 13.2K'ya artı 10 alabiliyormuşuz. Gidelim onu alalım. Hemen şöyle artı 10 hızımı aldım ve şu anda görmüş olduğunuz gibi daha hızlı gidebiliyorum. Hatta buralardan direkt olarak atlayabiliyorum abi. Şimdi bir ilerlere gidelim. İlerlerden güzel bir şeyler almaya çalışalım. Çünkü alabilirsek güzel olacak bizim için. Oo, burada bir tane Trulimero Trulicina buldum arkadaşlar. Bu arada hemen bunu götürelim abi. 150 ile başlıyor. Güzel bu arada bak bu. 150 gayet iyi şu anda bizim. Çünkü en iyi Petimiz zaten onunla başlıyor diyecektim. O ne? Overflow Ink. Oo, Celestial bölgesi baksanıza lav nasıl yükseliyor. Oha. Arkadaşlar Celestial bölgesindeki taşlar bile çok uzun bu arada. Neredeyse şuralarda falan bayağı iyiymiş bu oyun bu arada. Harbiden bayağı mantıklı yapmışlar. Hemen götürelim bakalım şunu. Evet, koyduk hemen şöyle upgrade'lerini de yapalım abi. Çünkü bu bize hayvan gibi para verecek. O yüzden bunu olabildiğince upgrade'lemem lazım. Baksanıza saniyede 1K para veriyor zaten şu an. Tamam, kendime hemen şuradan artı 10 hız daha aldım. Şu anda 39 hıza sahibiz bu arada. 41 hızda zaten rebirth atabiliyorduk. Bu arada rebirth attığım zaman petler gidiyor mu? Hemen bakayım. Sadece hızımız gidiyormuş. Güzel abi. Hemen gidelim şuradan bir tane rebirth atalım. Ondan sonra devam edelim. Tamamdır. 41 hızımıza ulaştık. Boneca Ambalabu istiyor bu arada. Boneca Ambalabu bizde yok abi. Gidelim onu da alalım. Evet, Boneca Ambalabu şurada abi. Hemen şuradaki Boneca Ambalabu'yu bir alalım. Ondan sonra rebirth atacağız bunda zaten biliyorsunuz ki. Evet, Boneca Ambalabu geldi. Hemen şöyle koyalım. Sonra rebirth'imizi atalım diyecektim. Bir dakika, benim base'im nerede bu arada? Aa, Emre bana bir şey veriyor. Bir dakika abi, bu ne? Oo, Secret Pet verdi Emre bana. Oo, eyvallah kardeşim benim. Şöyle hemen koyalım Boneca Ambalabu'yu da. Ondan sonra rebirth'imi zınk diye attım abi. Şimdi 56 hız istiyor bu arada benden. Yani 56 hız birazcık fazla ama Emre'nin verdiği petle birlikte bayağı kasalım diyecektim. Bu ne? Oğlum bana bayağı bir pet vermeye başladılar bu arada. Bir dakika kardeşim, şunları bir tek tek dizmek istiyorum. Şuradaki Job Job Sour'u bir koydum abi. Bu şu anda bize 1 milyon mu veriyor saniyede? Ne kadar veriyor? 600k veriyormuş. Oo, güzel abi. Bunu da koyalım hemen buraya. Bu da 7.4 milyon veriyormuş arkadaşlar. Bayağı iyi bu arada. Emre'ye ve Elcan'a buradan teşekkür ederim bu arada. Hemen şuradan kendimize hız alalım. Ondan sonra rebirth'leri fullleyelim. Tabii ki hızlı hızlı rebirth atamıyoruz bu arada. Çünkü burada pet de istiyor. Yani Kakto Hipopotam'ı almam lazım. Şimdi gidelim Kakto Hipopotam'ı alalım karşıdan. Ve şu anda birazcık daha fazla yukarıya zıplayabiliyoruz abi. Güzel oldu bizim için. Evet, Kakto Hipopotam'ı buldum abi. Hemen götürelim bunu. Ondan sonra da tekrardan rebirth'imizi açacağız. Bu arada verdikleri petler harbiden güzel oldu. Şöyle hemen bunu da koyalım. Ondan sonra şöyle zınk diye rebirth'imi tekrardan attım. Şimdi Ballerina Cappuccino ve 76 speed istiyor abi. Yani 76 hız istiyor. Ve şu anda 420 milyon param oldu abi. Valla Emre'nin verdiği ve Elcan'ın verdiği petler bayağı iyiymiş bu arada harbiden. Hemen şöyle tekrardan hızımı upgrade'ledim bu arada. Yani 96 hıza kadar getirdim. Ballerina Cappuccino almam lazım şu an. Ve şuradaki Job Job Sour'u birazcık upgrade'leyelim abi. Bakalım kaça çıkaracağız bu arada. 35,5 milyona kadar çıkardık. Bayağı iyi bu arada. Bu takılsın burada şimdi. Burada carry upgrade de varmış. Carry upgrade'imizi de yapalım. Bu da eksik kalmasın abi. Şöyle upgrade'liyorum. 500 milyon istiyor. Yak kardeşim, eyvallah. Fazla şeye gerek yok şu anda. Hemen gidelim bakalım. Ballerina Cappuccino gördüğüm zaman yapışacağım abi. Çünkü o lazım bize şu anda. Oğlum bu ne lan? Parkur gibi olmuş buralar arkadaşlar. Güzel olmuş bak. Arkadaşlar ben bayağı bir ilerledim. Şu anda Secret Area'ya kadar geldim. Fakat burayı yapamıyorum abi ben. Burası bayağı büyükmüş. Ben niye bu kadar ilerledim bu arada onu düşünüyorum. Aa, lav geldi abi. Geçmiş olsun, öldük çünkü şu an. Oha, 3 milyar param vardı demin ve upgrade yaptım. 100 milyona kadar çıkardım verdiği parayı. Çok iyiymiş abi bu arada. Emre'nin verdiği pet çok iyi diyecek. Bu ne lan, hile var. Oğlum adam uçuyor. Hile var oyunda.
<laughs> Bu ne oğlum? Lan adam hile açmış geziniyor etrafta kanka, ne alaka? Bak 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 bak, dolanıyor etrafta hile. Hilenin ismi bu arkadaşlar, bu arada göstereyim sizlere. Anonymous 893 234 diye biri arkadaşlar, raporlarsınız. Hilecileri banlattıralım abi. Yani hile, baksana adam hileyle peti alıyor götürüyor abi, baksana şuna. Bu arkadaşımızı banlayalım abi. Kendisi bir ban yesin, ondan sonra aklı bir başına gelsin. Arkadaşlar Emre'nin base'inde 3 tane Celestial varmış abi. Bir dakika, ben bunlara çökeceğim. Evet, Emre'nin bir tane Celestial'ine çöktüm abi. Ver dedi. <laughs> Direkt bu arada hemen şöyle çöktüm. Celestial'i şöyle koyalım bakalım abi. Uy, bir tane Celestial'imiz oldu abi. Çok güzel. Bu ne abi? Disk gibi bir şey, garip bir şey. Compact Taroni Discaloni diye bir tane <laughs> petmiş abi. İndekse de bakalım. Bak abi, Celestial'lerin en kötüsü arkadaşlar. Baksanıza en kötü Celestial'i çıkarmış gidip. Yani burada bu kadar pet varken gidip en kötü Celestial'i çıkarmak ne ya? Abi böyle bir şey olamaz diyecektim. 30 saniye sonra Celestial mi geliyor diyecektim. O ne lan, orada biri var. Arkadaşlar burada biri var bu arada. Bir dakika kardeşim, beni alır mısın oraya? Gelemiyorum ki. Şurada köşede biri var abi. Okey neyse. Peki bir dakika, ben şimdi kendime böyle bir hız alsam ne kadar upgrade'leyebilirim hızımı diyecektim. 156'ya kadar getirdim. Sıralama için 250 istiyor değil mi? Arkadaşlar 100 kaldı bu arada. Hatta 100 bile değil abi. Yaklaşık olarak 80 tane 81 tane hız almamız lazım ama şu anda çok fazla para istiyor. Yani öyle bir sıkıntımız var abi. Sıralamaya girmek için birazcık daha fazla PT, hatta bayağı bir fazla PT almamız lazım. Ve bu oyundaki Game Pass'ler bayağı bir fazla arkadaşlar. Yani o yüzden şu anda sıralamaya muhtemelen giremeyeceğiz gibi. Aslında 2x şeyi alabiliriz. 2x para Game Pass'ini alalım çünkü 99 Robux'a 2 kat daha fazla para kazanacağız bunun sayesinde, güzel olacak. Abi hile bu arada, bak gidip Celestial çaldı ileriden. Bak Celestial çaldı. Abi şaka mı? Bu ne oğlum ya? Adam hileyle bütün Celestial'leri almış. Baksana oha. Adamdan şunları bir indeks olarak istedim. Belki verir abi, belli olmaz. Yok abi, adam bana vermedi. Ya abi hile olmasına rağmen indekslik bile vermiyor ya, kafayı yersin ya. Bu arada buradaki upgrade shop'taki carry şeyini maxladım abi. Yani şu anda carry ile alakalı bir durumumuz kalmadı. Evet, Ballerina Cappuccino çıkmış bu arada. Hemen şunu götürelim. Ondan sonra da rebirth'imizi atalım abi direkt. Tamamdır abi, hemen şöyle koyalım bakalım. Şöyle rebirth'imizi de zınk diye attım tekrardan. Ve şu anda 96 hız istiyor ve Cocofanto Elefanto istiyor abi. Onları da yaparız herhalde. Bu arada tam tamına 200 trilyon param var abi şu anda. Yani bayağı bir hızlı geliştik Emreler sayesinde. Oha, hile olan arkadaş bana bu arada şey veriyor. Diğer Celestial'lerden verdi. Oha. Abi adamsın sen yani, hile mile kullanıyorsun ama en azından Celestial'i verdi abi. Eyvallah eyvallah. Harbiden bak bu güzel oldu şu an. <laughs> Harbiden hoşuma gitti bak. Şunu şöyle birazcık level atlatalım bu arada. Güzel bir para versin bize. Tamam, gayet güzel abi. Neredeyse Emre'nin verdiği petle aynı para veriyor şu anda ama 3 level fark var tabii ki aralarında. Çünkü bu Celestial daha iyi abi. Pizza Celestial çok iyi bir şey oğlum. Bu ne lan? Tipe baksanız arkadaşlar, bayağı iyi bu arada. Şu anda Emre'nin verdiği petten daha fazla veriyor. 860 milyara 717 milyar oldu abi. Çok güzel. Hemen şuradan kendimize birazcık daha hız alalım. Ondan sonra gidelim abi.
Ne istiyordu şimdi bizden? Cocofanto Elefanto istiyordu, onu alalım. Aha, Cocofanto Elefanto geldi diyecektim, öldüm mü? Oy, ölmedim, tamam sıkıntı yok. Abi lav çıkacak sandım bir anda bu arada, az daha gidiyorduk vallahi. Şöyle hemen lavların üstünde koşa koşa gidelim abi. Oğlum oyun çok güzelmiş bu arada. Baksanıza parkur yapıyorum bir yandan da. Oyunun mantığı güzel olmuş arkadaşlar. Ben mantığını bayağı sevdim bu arada. Taşlarının üstünde çıkıyor ve rebirth atmadan karşı şeylere gidemiyorsunuz arkadaşlar. Yani her türlü o rebirth'i attırıyor sizlere. O yüzden o mantık güzel olmuş. Şöyle hemen tekrardan rebirth'imi attım bu arada. Şimdi 116 hız istiyor ve Udin Dinin istiyor abi, güzel. Oha, bir tane kişi daha bana şu anda çilin çili veriyor Celestial. Oğlum bu ne lan? Oyundaki bütün Celestial'leri alıyorum arkadaşlar şu an tek tek bu arada. 67 orada. 3 tane de burada Celestial var. Şu anda 4 tane Celestial gösterdim arkadaşlar sizlere. Oyunda zaten 5 tane Celestial var. Sadece bu arada buradaki kaldı. Yani bunu da aldığımız zaman bitecek oyun direkt. Bak biri de bana Blood Moon'lu bir tane Madungdung verdi abi. Bir dakika oğlum, ne oluyor şu an, herkes bana pet veriyor arkadaşlar. Güzel abi, gayet güzel. İndekse şöyle bakalım. Çilin Çili kaçıncı sırada bu arada? Çilin Çili en iyi 4. arkadaşlar Celestial. Bizim az önce aldığımız Pizza Pet'i de 3.'üymüş. 67 şuradaki de 2. abi, o bayağı iyiymiş. Oğlum bir tane daha Celestial geldi. Ne oluyor oğlum? Bu adamlar bana sürekli pet verip duruyor bu arada. Eyvallah arkadaşlar, eyvallah. Destek veren herkese teşekkür ederim. Şöyle hemen speedimizi tekrardan alalım bakalım. Tamam, şimdi hızımız var. Gideceğiz Udin'ini alacağız abi. Ondan sonra tekrardan rebirth'imizi açacağız. Şöyle gidelim bakalım. Bu arada bayağı bir yükseğe zıplamaya başladık ya. Oo, Celestial spamlanmış da abi. Celestial çok yukarılarda. Ben oraya nasıl çıkayım abi, baksana. Ya hayvan gibi yukarıda spamlanıyor. Ben oraya zaten imkanı yok çıkamam arkadaşlar. Oo, secret bölgelerine çıkabiliyorum arkadaşlar bu arada. Bir dakika şöyle atlayalım bakalım. Uy. Bak Las Vaquitas Saturnitas var abi burada. Bak oğlum hile bak yine geçti etrafımdan ya. Abi hile adam bu arada full buralarda <laughs> takılıyor. Bak böyle olmaz ha. Peki arkadaşlar şuraya atlayabilir miyim? Bir dakika şöyle zınk diye atladım. Har atlarmışım da duvardan sektiğim için birazcık sıkıntı oldu arkadaşlar. Aha Udindin'ini da buldum arkadaşlar. Hemen götürelim bakalım şunu serisinden. Tamam geldik abi. Hemen nerede bizim base'imiz? Bir dakika şuradaymış. Koy bakalım kardeşim bunu da. Şöyle tekrardan rebirth'imi attım abi. Şu anda 141 hız istiyor şu anda. Gayet güzel. Hemen şöyle ilk olarak buradan hızımızı alalım abi. Arkadaşlar bu arada şu anda 176 hızım var ve 60 hız daha kasabilirsem, 61-60 hız daha kasabilirsem sıralamaya giriyoruz abi. Bayağı iyi bu arada. Ama tabii ki onun için bayağı bir gelişmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü şu anda 3.5 QA para istiyor benden. Ve sadece artı 10 hız alabilmek için yani bize 60 tane falan lazım. Bayağı fazla. Rebirth'te bu arada Las Vaquitas Saturnitas istiyormuş abi. Hemen gidelim onu alalım. O zaten Secret'ta az önce görmüştük onu abi biz. Şuradaki lav geçsin. Ondan sonra doğmasını bekleyeceğim ve gideceğim alacağım abi onu. Aha Las Vaquitas Saturnitas geldi bu arada arkadaşlar. Bunu götürebiliriz şu an. Rebirth için zaten bu lazımdı bize abi. Bunu da bulmuş olduk. Tamam geldik abi base'e. Hemen şöyle koyalım bakalım bunu da. Bu arada az önce hile olan arkadaş bir tane daha Celestial getirdi abi. Bak aa bir daha getirdi bana. Bir dakika. Oo çilin çili eyvallah kardeşim benim. Paul Walker var ya bizi besliyor abi bu arada. Şöyle hemen koyalım bakalım bunu da. Madungdun kardeşim sen burada dur. Şöyle rebirth'imi tekrardan attım bu arada. Şimdi 166 hız istiyor ve Lavakka Saturna istiyor abi. Ben bu arada bir yandan buradaki petleri de upgrade'liyorum ki sıralamaya girmeye çalışacağımız için arkadaşlar buradakilerin bize yardımı olacak. Yani O yüzden hayvan gibi para vermesi lazım bunların, yoksa giremeyiz sıralamaya yani bayağı istiyor çünkü. Şöyle tekrardan hızımızı alalım bakalım abi. 42 trilyonluğu da aldım, tamam yeter. Şu an 166 hız gayet kafi. Gidelim hemen Rebirth'te istenilen peti alalım abi biz şimdi. Oha, Celestial 67 getirdi bana bir tane takipçim. Oğlum oyunun en iyi şu anda Celestial'in ikincisi yani. Celestial'lerde en iyi ikinci şu an bu. Abi çok iyi bu arada. Sadece bir tanesi kaldı arkadaşlar oyunu bitirmemize. Strawberry Elephant kaldı. Onu da aldığımız zaman zaten bitiyor direkt abi oyun. Bayağı bir geliştim bu arada ha. Direkt 4 tane Celestial tamamlandı bile abi, çok iyi. Harbiden iyi yardımcı oldular bu arada ya. Teşekkür ederim arkadaşlar bu videoda bana yardım eden herkese. Yorumlarda zaten kendilerini belli ederler abi. Ben de şimdi sıralamayı kasmaya çalışıyorum bir yandan. O yüzden güzel oluyor yani açıkçası bunlar. Arkadaşlar Golden bir tane Celestial getirdi oğlum Paul Walker bana. Oha! Bu ne oğlum, 6 milyonla başlıyor. Golden versiyon bir de. Bir dakika, bunu götürebilirsem baya güzel olacak bu arada. Koş abi. Evet abi, şöyle hemen geldik base'imize, tekrardan şöyle koyalım bakalım bunu buraya. Abi 48 milyonla başlıyor oğlum. Bu ne kanka? Bir dakika, bunu şimdi topladığım bütün parayla upgradeleyeceğim. Bakalım kaça kadar çıkacak. Şöyle upgrade'liyorum abi full. Arkadaşlar şu an 51 levele kadar getirdim. 3.3 trilyon veriyor. Bunun normal versiyon 52 seviyede bak 2.8 trilyon veriyor diyor. Bu ne oğlum? Oha çok iyiymiş bu. Şöyle bir tur daha upgrade'ledim. 4.2 trilyon. Bak buradakiyle bu aynı levelde. Normal hali 2.8, golden versiyon 4.2 trilyon. Yani 1.5 kat fark var arkadaşlar. 1.5 kat daha fazla veriyor. Bayağı iyi. Bak buradakiyle aynı veriyor arkadaşlar. Yani oyunun en iyi 3. Celestial'iyle aynı veriyor abi. Çok iyi. Hemen şu 67'yi de koyalım bu arada. Hatta ufaktan şöyle onu da bir upgrade'leyelim abi seriden. Aa, Jailus yazmaya başladı. Ne alaka oğlum? Stick de yazıyor bak şu an. Oğlum ne alaka? Şu anda Jailus'la Stick oyuna yazmaya başladı. Hayda. Abi savaş mavaş diyorlar. Kapışacaklar galiba arkadaşlar bunlar. Bir dakika, şuradaki kardeşim sen bir gel bakalım. Senin zaten bir işin kalmadı. Şöyle sen de gel kardeşim buraya. Tamam çok güzel. Abi bütün base'imi şu anda Celestial'lerle dolduruyorum. Bayağı iyi. Stick'le de Jailus kapışacak galiba arkadaşlar. Bir şeyler konuşuyorlar şu an. 100.000 oyuncuya ulaşırsak savaşacağız falan dedi oğlum. Ne alaka? Bir dakika. Aha Lavakka geldi abi. Tamam, Rebirth için bu lazımdı. Şimdi bunu alıp götüreceğim. Ondan sonra Rebirth'imi tekrardan atacağım bu arada. Bu arada Stick spamladı az önce Lavakka'yı abi. Bu arada kendisi spamlanmadı zaten, yukarıda yazdı. Lavakka spamlıyor falan dedi. Spamladı abi. Hemen şöyle götürüyorum. Aha Celestial geldi bir tane daha. Bir dakika, şöyle Lavakka'mızı bir koyalım. Ondan sonra bir Rebirth'imizi atalım abi. Tamam güzel. Şimdi Gorilla Watermelon istiyor abi. O bu spamlanmıştı az önce. Bir dakika, gidip onu alacağım hemen. Abi Paul Walker bana sürekli bu arada Celestial getirip duruyor arkadaşlar. Baksanıza bir tane daha Celestial getirdi şu anda. Oha. Bu arada şuradaki 67 petini bir tur daha upgrade'lemiş. 8.3 trilyon para veriyor. Oha. Abi bu arada bayağı bir artmaya başladı petler. Harbiden hayvan gibi değerleniyoruz ve sıralamaya girmeye çalışacağım abi. Yani demiştim zaten. İnşallah girebiliriz diyelim abi bu videoda. Aha Paul Walker bana bu arada buradaki Celestial Pizza petini de getirdi abi. Hemen götürelim bakalım bunu da. Oğlum şu çocuk olmasa var ya bu Celestial'lerin hiçbirini alamazdım bu arada. Götürelim abi. Index de geliyor hem böyle. Hop Geldik abi tekrardan, selamun aleyküm. Şöyle koyalım bakalım. Base'in full şu an Celestial mi? Yok. Bir tane burada secret varmış. Bunu da alalım. Tamam, şu anda bir tane kaldı arkadaşlar. Bir tane daha Celestial'im olduğu zaman full base şu anda Celestial'im olacak. Arkadaşlar şu an saniyede 13 trilyon para veriyor buradaki 67 peti. Bayağı iyi bu arada. Abi Steve yukarıda saçma sapan şeyler yazmaya çalışıyor bu arada. Daha doğrusu yazmaya çalışmıyor değil ya, direkt yazıyor abi. Bayağı bildiğin saçma sapan şeyler yazıyor full. Bir saattir Steve böyle boş muhabbetini dinliyoruz abi, şaka gibi ya. Bir şeyler spamla da bari alalım abi. Git strawberry falan spamla. Şu en sondaki indeksi alalım mesela abi. Bir spamla da bir gelsin envanterimize, anladın mı? Tamam, Gorillo'yu da getirdik abi. Hemen şöyle koyalım. Rebirth'imi tekrardan şöyle atacağım ama oo bir dakika, 186 hız istiyor arkadaşlar bu. Onun için şöyle birazcık paramı toplayayım diyecektim. 8.6 QD param oldu. Çok iyi bu arada. Şöyle ilk başta şuna bir tur upgrade bastım. 16 trilyona çıktı abi. Çok güzel. Aslında kalan paramı direkt olarak buna basabilirim. Bu da en azından para getirsin bize sürekli. Tamam abi, bu da 3.7 trilyon getirecek. O ne lan? Gold Celestial almış. Oha. Arkadaşlar 67'nin gold versiyonu almış. Oha bu ne lan? Bir dakika abi, şöyle bir upgrade yapmak istiyorum. Kardeşim bir gel bakalım oradan buraya. Şunu koyacağım. Oha oğlum bir dakika. Paul Walker bu arada bayağı bir şeyleri var ha. Şimdi şuradan bir paramızı toplayalım abi. Şu Gold Celestial'e fullleyeceğim. Şu an var ya, neyim var neyim yok buna basacağım abi. Arkadaşlar şu anda 10 trilyona kadar getirdim. Fakat yani bu 56 level, bu 52 level abi. Ve aralarında şu anda 6 trilyon fark var. Yani bunu çok rahat bir şekilde geçecek muhtemelen abi. Oha bu çok iyiymiş. Evet şöyle hemen hızımızı aldım tekrardan. 186 hızım var ve Rebirth'imi şu anda atabiliyorum ve attım abi. Şimdi 201 hız istiyor benden ve bir tane Garama istiyor abi. Yani bunu yapabilir miyiz bilmiyorum diyecektim. Aa, bir tane izleyicim bana bu arada bir tane Madungdung verdi abi. Hemen şöyle koyalım bakalım bunu da. Bu da 2.3 trilyon para getiriyormuş. Bu da güzel abi. Bir yandan para kasar bize. Buradaki upgrade base olayını da bir yapalım abi serisinden. Buradaki de kalmasın diyecektim. O ne abi öyle? Oo, Berat Efe bir tane de Celestial verdi abi bize bu arada. Hemen bunu da götürelim bakalım. Şöyle bunu da buraya koyuyorum abi. Bu da burada bize para kassın. Oğlum bu ne? Bir tane de Emerald Celestial getirdi oğlum bu çocuk bana. Bu ne kanka, 120 milyon ne? Oha! 120 milyonla mı başlıyor? Abi bir dakika, bunu götürelim bir upgrade'leyelim bakalım ne kadar veriyormuş bu. Yani arkadaşlar ben anlamıyorum gerçekten. Bir yerlerden bulup getiriyor bana sürekli bir sürü pet ve 120 milyon başlangıç fiyatı çok iyi değil mi? Normal hali 36 milyonla başlıyor abi. Oğlum 120 milyon çok iyi lan o zaman. Şöyle bir fullleyelim bakalım şunu. Bakalım ne kadara çıkacak mesela. Ben onu merak ediyorum şu an. Arkadaşlar 52 levele getirdim. 10 trilyon veriyor şu anda. Bunun 54 leveli 17 trilyon veriyor. Neredeyse bununla aynı yani, öyle söyleyebiliriz. Bayağı iyi yani. 67 ile aynı değerde abi. Bayağı iyiymiş lan. Oha. Hatta şöyle bir tur daha upgrade'ledim. 13 trilyon. Aynen arkadaşlar. Bununla aynı değerde yani Golden Celestial'le 67 petiyle aynı değerde şu anda bunun Emerald hali. Evet arkadaşlar şu anda 322 QD para kastım ve görmüş olduğunuz gibi şu anda artı 10 hız daha alacağız. Şöyle hemen artı 10 hızımı tekrardan aldım. Şimdi QM para istediği için ve ben bunu maalesef ki şu an kasamayacağım için geri kalanını Robux'a tamamlayacağım. 270 Robux'a artı 10 hız alabiliyoruz. Buradaki sıralama zaten en düşük 238 hızı olan kişiler girebiliyor. Yani Biz 239 yapacağız. Ve yaklaşık olarak bunun içinse 1000 Robux'a yakın para harcamamız gerekiyor. Yani 1000 Robux'un maalesef ki bu videoda gidecek sıralamaya girebilmek için. O yüzden siz de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Emeğimin ve paramın karşılığı olarak aşağıdan bir beğeni atıyorsunuz. Abi inşallah bu artı 10'unuz bu arada 270 Robux'u aldıktan sonra artmaz. Çünkü artarsa çok daha fazla rakamlara ulaşır deyip abi şöyle aldım. Ve şu anda ilk 10'umuzu aldım. Şimdi ikinciyi alıyorum abi. Var ya para gidiyor tek tek abi, çok kötü bir his ya. Ve arkadaşlar şu anda bir onluk daha alacağım. Ondan sonra bir tane de beşlik alacağım ve sonra sıralamaya girmiş olacağız abi. Ve şu anda buradan artı 5'imizi de alıyorum ve 241 hızla birlikte sıralamaya girdik abi şu anda. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum o zaman arkadaşlar. Bekleyelim şimdi biraz buradaki şeyi de görünelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda oyunda 86.yız ve sıralamaya girdik abi. Yani şu anda ünlü YouTuber'ın abi oyunda sıralamaya da girdik. 86.yız şu anda, 241 hızımız var ve artık video ile birlikte de bunu tarihe yazdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda sıralamadayız. O zaman hep birlikte hayırlı uğurlu olsun dileyerek artık videonun kapanışını yapabiliriz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım da eğlenmişsinizdir. Emeğimin ve paramın karşılığı olarak aşağıdan bir beğeninizi alırım artık dediğim gibi arkadaşlar. Bir de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.